Warlock makinesi ayağına geldi Akif kardeş. Şu yaratığın sesini al Akif. Hadi. Şöyle çekiyorum. Heh, al bu sesi. Burada o sesi arka plana koyacaksın şimdi.
Hayır, olamaz. Geç şuradan. Olamaz. Kapı kapı kapı.
Akif, bu sesi al.
Ya da o az önceki değil, şunu al. Sonra şunu al. Videonun ilk başında zaten şu yaratığın sesini vermiştim. Bunu da al. Okey, şimdi o sesleri bu sahnede fazla kafa bir şekilde alt alta koy. Burada da koy aynı şekilde. Bakın şimdi yukarıda bir yaratık var. Buradan görebiliyorum. Bu sahneye kamera reç koy Akif. Ee, green screen'ini. Yaratık bayağı bir büyük. Buraya da kamera e, aynı efekt koy. Geçiş efekti Akif. Şimdi geçiş efekti koy. Ve burada fakirin sesi telsizden çıksın. High pass ekle. Kerem komiser, beni duyuyor musun? Duyuyorum fakir, söyle. Biz kapının önündeyiz. Baştan. Biz kapının önündeyiz. Güzel, o zaman hazır ol. üç, iki, bir. Baştan. üç, iki, bir ve ateş! Saldırıyoruz Aslı, ateş! Akif, şimdi arka plana silah seslerini koymaya devam edeceksin yeni sahnede. Evet Kerem komiser, çıkıyoruz. Ateş etmeye devam et, sakın bırakma. Tamam fakir. Baştan. Ateş etmeye devam. Baştan alacağım. Hafiften silah sesleri devam etsin. Arka planda. Sesi biraz kıs, fazla çıkmasın. Olamaz, yaratık geliyor. Haydi. Baştan alacağım. Helikopterin sesini havadayken birazcık kıs, çok fazla çıkıyor. Yani onu ayarlarsın. Benim sesim duyul, fakirin sesi duyulsun yani. Evet, işte başardık. Havalanmayı başardık. Kerem komiser, gidiyoruz biz.
Buraya bu yaratıkların sesini koy Akif.
Akif, şimdi şu yaratık bana saldırıyor. Tamam mı? O sahneyi al. Hadi be, saldır ya. Şimdi saldırır inç. Bir daha deniyorum. Evet, geliyor. Bir defa vurduğunu al sadece, tamam mı? Tak diye vursun bir kere.
Gelin buraya. Biraz daha inin fakir.
Ya hay a**ım, tövbe tövbe ya. Yapamadı. Ha, sonunda düzeldi ya. Böyle kal. Lütfen Akif, bu sahneyi alman lazım.
Geri gelin.
Akif, burada helikopter sesi devam etsin. Yaratığın saldırışını göstereceğiz. Akif, sende hobi mi var? Benim konuştuğum sahneleri koyma hobisi falan mı var? Çünkü bir önceki videoda birkaç sahneyi koymuşsun. Hayır, kamera arkaları senin kanala yükleniyor. Benim kanala değil, hatırlatayım dedim.
Tepegöz ve huysuz'u kurtaramadık. Artık ben de ölmek istiyorum. Gel buraya, saldır. Başlıyorum. O bağırma sahnesini al, o ufa, ufak arayı. Hayır fakir. Vur Kerem şu yaratığı. Bırak arkadaş. Baştan. Bırak arkadaşlarımı. İşte bu. Akif siyah ekran olsun ve göz açma efekti var. Green screen. Onu kullan burada. Tamam, yavaş yavaş gözleri açılacak. Göz açma efektini koy şimdi. Hı? Ekip gidiyoruz. Takip edin. Döndere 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 döndere. Döndere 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 döndere. Ve bitiş. Akif kardeş kusura bakma, senin montajların zor da biz de burada boşuna video çekmiyoruz yani. Selamun aleyküm tekrardan. Şimdi videoya başlıyoruz. Akif ben ilk önce bu görüntüyü alacağım. Ondan sonra arkaya horlama sesi koyacağız. Ee, ilk önce görüntüyü al, arka plana da sesleri eklersin. İkinci görüntü. Buradan devam etsin görüntü. Tamam. Bu sesleri arka arkaya koyarsın Akif. Akif burada eee, uzun bir ses koy, tamam mı? Buradan başladı ya. Hı, ıı, yaptı. Ona göre bir ses oturttur oraya. Anladın sen oraya ne sesi koyacağını. <laughs> Yeter artık İlker adam, koyma şu osuruk seslerini. Ne oluyor? Üf!
Bu koku ne?
Evet, etkisini göstermeye başladı. Şimdi uyanırlar. Akif sıradaki sahnede fakir buradan oraya gidecek. Arka plana öksürük sesleri koy. Öksürük seslerini yapıyorum. Tamamdır, öksürük osu <laughs> öksürük seslerinin sesini kız birazcık.
Lütfen yardım edin, çıkartın buradan bizi. Burada sesleri birazcık kısık gelsin Akif. Görüntüyü al ilk önce. Görüntü bu. Şöyle. Sesler de bu. Lütfen çıkartın, kimse yok mu?
Zombi çetesi, siz geleceksiniz. Kes burayı, beklediğim yere. Ben ve zengin geleceğiz bir de. Baştan. Geçiş efekti. Baştan. Geçiş efekti Akif. Akif burada e, bu ortamda böyle arka plandan sürekli bir uğultular, gülme sesleri falan gelsin, tamam mı? Böyle bir gerilim müziği de koy. O ne lan? Baştan. Çok garip bir yer. Yine baştan. Okey, bu sesi koyacağız. Buraya koy o sesi. Evet, aynen öyle. Baştan. O kısmı koyma, Game Mode sıfıra geçmeyi unuttum. Baştan başlıyorum.
Tamam, zombi çetesiyle biz gideriz.
Hızlı olun haydi, korkuyorum.
Şimdi zombi kral giderken Akif, fakir burada o topla bir şey konuşuyor olacak. Hadi zombi çetesi çabuk çabuk. Gidelim. Evet fakir, aynen bu şekilde oyala. Dikkat edin. Şuradan zıplayın. Hop.
Akif sesi al.
Tamam.
Zombi çetesi ayvayı yemiş olabiliriz. Bu arka plana o sesi koy Akif, tamam mı? Baştan alıyorum bir daha. Zombi çetesi tam emin değilim ama ayvayı yemiş olabiliriz. Yani daha yemedik ama bu yemeyeceğimiz anlamına gelmez. Buraya bir titreşim koy Akif ve deprem sesi koy.
Titreşim devam etsin Akif hala. Şimdi burası kapanacak. Buradan itibaren al. Kapanmaya başladıktan itibaren. Deprem sesi de koy ki hani kapı kapanma sesi falan bulursan o da güzel olur.
Şimdi burayı başlattım. Buradan itibaren alma. Zengin konuşacak az sonra. Zenginin konuşmasından itibaren al. Haydi bakalım. Dikkat edin. Oğlum.
Buraya az önceki sesi koy, yaratığın sesini. Sen beni oyaladın, diğerleri içeri girdi.
Zombi kralın sesi birazcık arkadan gelsin. Kapının arkasından geliyor ya. Fakir yardım et. Lütfen fakir çıkartın bizi buradan.
Yani sen top olursun, ben vururum sana, sen kaleye girersin, gol olursun. Ne dersin, güzel plan değil mi? Dikkat et fakir.
Hela.
Helal Kerem komiser. Olamaz. Fakir gel gel. Baştan alacağım. Olamaz. Haydi zombi kral, kır o duvarı, kır.
Kıracağım. Benim arkamdan gelin zombi çetesi. Ah! Ah! Ah!
Kırılma sesi Akif. Titreşimle beraber falan biliyorsun sen onu.
Bu ekranda titreşim olsun. İntikam! Galiba baştan. Bak bak ses efektlerini bile ben oyundan veriyorum sana ve yorulma internetten bulmaya. Neyse al bu ses efekti, minigun sesi. Bu yaratıktan çıkacak. Tamam, fazla e, sesli koyma, kafa s*** çünkü birazcık. Ona göre koy. Saklanın, olamaz. Devam ediyorum. Burada taramaya devam ediyorum. Ee...
Akif burada taramaya devam ediyorum. Tarama duracak. Aşağı bakıyorum. Zzzz.
Olamaz, kaçın, yere ateş edecek.
Başlattım, bu kısmı kes. Hayır. Yine başlattım, bu kısmı da kes.
Olamaz.
Akif bu yengecin sesini vermiştim. Tarama sesiyle beraber yengeç sesi de koy. Titreşim de olabilir. Selam İmam Hatiplim, selam Buna, selam İmam Hatiplim, selam senin.